Üflüyor huzuru ruhuma rüzgar gülleri. Kim anlatabilir ki bu his çevreliyor silleyi. On bir sözlerinden ilham al. Bir akşam başım Aziziye Cami avlusunda, bir akşam ışığında okuyorum Mesnevi'yi. Burası Konya.
Edelim. Ve o günden bugüne geldiğimizde iki yüz yetmiş milyonun üzerinde yatırım gerçekleştirdik. Altyapıdan üst yapıya kadar, sosyal tesis alanlarına kadar, içinde yüzme havuzu bulunan şehir konaklarına kadar. Allah razı olsun, teşekkür ediyorum. Çok kıymetli millet.
Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Bey ile birlikte Ahırlımızın, Konya'mızın her karış toprağını nakış nakış hizmetlerle bezetiyoruz. Ben kendilerine gece gündüz çalışarak artık Konya'yı aşan, sınırları aşan, dünyanın her tarafında mazlum milletlerin imdadına koşan Büyükşehir Belediye Başkanımıza sonsuz şükranlarımı arz ediyorum.
Büyükşehir yasasıyla birlikte ilçelerimizin çehresi değişiyor. Aslında Ahırlı için herhalde iki önemli tarih var. Birincisi doksan yılında ilçe olması, ikincisi de iki bin on dört yılında Büyükşehir Yasası'nın çıkmış olması. O günden itibaren eksikleri gidermek adına çok yoğun bir gayret sarf ediyoruz. Biz iki bin on dokuzda yine meydanlara gelip sözler vermiştik. Bu çok amaçlı salon o sözün bir eseri. Yaklaşık on dört milyon lira maliyetle yapmış olduğumuz bu tesisin hayırlı olmasını temenni ediyorum. İyi günlerinizde kullanın inşallah. O günden bugüne geldiğimizde iki yüz yetmiş milyonun üzerinde yatırım gerçekleştirdik. Altyapıdan üst yapıya kadar, sosyal tesis alanlarına kadar, içinde yüzme havuzu bulunan şehir konaklarına kadar birçok iş yaptık. Belediyeciliği bilen, İlçenin ihtiyaçlarını doğru tespit eden, doğru zamanda doğru yerde isteyen ama en önemlisi istediğini alan bir başkana sahipsiniz. Allah ondan razı olsun. Biz de onunla birlikteyiz. Birlikte siyaset yapıyoruz. Şehrimize birlikte hizmet ediyoruz. İsa Başkanımız size bir şey söylerken neye güvenerek söylüyor biliyor musunuz? Büyükşehir Belediyesi'nin gücüne güvenerek söylüyor. Çünkü biz onun arkasındayız, yanındayız. Bugün meydanda böyle elini kaldırdığımız gibi her türlü hizmette de elini kaldırmaya, hizmetlerine destek olmaya devam edeceğiz. Peki biz kime güveniyoruz? Milletimize güveniyoruz tabii ama bununla birlikte on bir Cumhur İttifakı milletvekilimiz var, onlara güveniyoruz. Birlik beraberlik içerisinde yapamayacağımız bir şey yok. İsa Başkan'ın arkasında Büyükşehir Belediyesi'nin gücü, on bir Cumhur İttifakı milletvekilinin gücü, kabinede dört bakanın gücü ve en önemlisi Cumhur İttifakımızın lideri Recep Tayyip Erdoğan'ın gücü var. İnşallah on yedi Mart'ta geliyor Sayın Cumhurbaşkanımız. Şimdiden programlarınıza yazın. on yedi Mart on dört otuzda Kılıçarslan Meydanı'nda Sayın Cumhurbaşkanımızı karşılayacağız. İnşallah hep birlikte coşkulu bir karşılama, onu seçimlere moralli bir şekilde Konya'dan göndermiş olacağız. Siz her zaman gereğini yaptınız. Allah razı olsun. Biz bunun gibi bin tane salon yapsak hakkınızı ödeyemeyiz. Ama şuna emin olun, gece gündüz demeden çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Bir eksiği daha tamamlamak için büyük bir gayret ve çabanın içerisindeyiz.
Geçtiğimiz yıllarda gerçekten büyük zorluklara, engellemelere rağmen Türkiye ilerlemeye devam ediyor. Bizim önceliklerimiz var. İçinde bulunduğumuz yüzyılı da bizler Türkiye yüzyılı olarak adlandırıyoruz. Çünkü bizim bu ülkeye dahil, bu millete dahil, bu coğrafyaya da dahil henüz gerçekleşmemiş hayalleri var. Ve bizler bu hayalleri sizlerin desteğiyle inşallah gerçekleştireceğiz.
Bu çok amaçlı tesisin e, vatanımıza, milletimize, şehrimize hayırlı olmasını nasip eyle.
Ya Allah, Bismillah, hayırlı mübarek olsun.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Uğur İbrahim Altay Başkanım.
Ahırlı Yaylı Belediye Başkanlarım, AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanlarım, kıymetli misafirler, hanımefendi. Bugün S K M açılışını yapacağımız koordinasyon merkezi.
Hemşerimiz, gönül ve hizmet adamı, Yaylaya verdiği destekler iki dönem üst üste hizmet etme şerefini bize verdiniz. Sizlerden aldığımız bu emaneti en iyi şekilde kullanmayı kendimize görev bildik.
Yalıhöyük'ün bizim kalbimizdeki yeri kocaman kocaman. Biz ilçelerimizi büyük küçük diye ayırmıyoruz. Çünkü biliyoruz ki her insanımız hizmetin en büyüğüne layık. Onun için Yalıhöyük'teki şehir konağının aynısı Ereğli'de var, Akşehir'de var. Yani Ereğli'de ne hizmet ediyorsak Yalıhöyük'te de aynı hizmeti veriyoruz.
Yalıhöyük'ümüzde de önümüzdeki dönem güzel hizmetleri getirebilmek için hep birlikte Büyükşehir Belediye'miz, ilçe belediyemiz, teşkilatlarımız, Cumhur İttifakı olarak birlik ve beraberlik içerisinde.
Ya Allah, Bismillah, hayırlı mübarek olsun.